Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün toplamda 5,5 saate yakın bir çalışmada bulundum. Biraz saat geç oldu fakat geç de değil aslında ama işte 5,5 saate yakın bir çalışmada bulundum. İlk önce güne her zamanki gibi paragrafla başladım. 20 soru çözdüm. Şu şekilde. 4 yanlış. 4. Yanlış yaptım. Moralim bozuldu. Düzelteceğim. Her videoda düzelteceğim diyorum ama umarım bir gün düzeltirim. Sonra bugün resmen tüm günümü fiziğe adadım diyebilirim. Yani zamanımın çoğunu fiziğe adadım. 4-4,5 saat falan fizik çalıştım. Bu da biraz manyaklık oldu ama neyse. TYT fizikten kuvveti bitirdim çünkü. Bugün kafaya koymuştum zaten bitirmeyi. Dedim ki bitireceğim dedim. Yaptım. Bitirdim. Kafam rahat. İyi ki bitirdim. Mutluyum. Şöyle iyice özümseye özümseye Özcan Aykın'dan. Zaten fav hocam. Favorim. Çok seviyorum. Bayılıyorum. Her şeyden not çıkarta çıkarta. Çözdüm. Dinledim hocayı. Yaklaşık 4 video falan izledim galiba. Bu şekildeydi. Bunun ardından da fizik bilimine giriş. Şöyle bir sorular falan çözdüm. Yapamadığım sorular oldu. Fakat bugün bakmayacağım. Yarın mola vereceğim büyük ihtimalle de. Ondan sonraki gün büyük ihtimalle bakacağım. Ve bakarken de ilk önce kuvvetin şeyini tekrar edeceğim. Konusunu tekrar edeceğim tekrardan. Kuvvetin sorularını çözeceğim. En sonunda kuvvetin soruları da var. Bunları çözeceğim. Sonra her zamanki yaptığım şekilde her biyoloji çalışmamda yaptığım şeyi yaptım. Şöyle komple bir tekrar ettim. Çok iyi geldi. Bilmiyorum. Ya isteme isteme yapıyorum belki ama gerçekten çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Çok yararlı oluyor. Bu notları diğer videolarda göstermiştim zaten. İşte şöyle bayağı ortalama 18 sayfa gibi şeyim var. Notlarım var. Hepsini okudum. Özümseye özümseye sesli okudum. Sesli okuyunca biraz daha beynimde kaldığını düşünüyorum. Sonra biyotik. Biyotikten hiçbir şey yapmadım. Buraya koyduğuma falan bakmayın. Yani bir test falan çözmeye çalıştım. Çözemedim. Şu şekilde.
Çözememişim. Bunu da yarın değil öbürsü gün falan bakarım büyük ihtimalle. TYT Biyoloji çalışmam ne zaman denk gelirse o zaman bakacağım. Yani komple bitireceğim. Çok iyi bir şekilde bitirmeyi düşünüyorum fakat. Bu şekildeydi. Bugünü 5,5 saate yakın bir şekilde kapattım. Biraz daha iyi çalışmayı düşünüyordum. Neden yapmadım bilmiyorum. Bugünkü en büyük pişmanlığım ise matematik çalışmamam. O yüzden çok moralim bozuk. Bu 5,5 saatin içinde matematiğin olmaması bence derin bir acı. Yani en azından birkaç soru çözebilirdim. Ama çözmedim. Bunu tercih etmedim. Ayıp. Gerçekten ayıp bir oldu. Ama olsun. Verimliydi. Güzeldi. En azından kendi şeyimi sağlamaya başarmış gibi hissettim kendimi. Kendi düzenimi sağlamış gibi hissettim. Yorumlarınız için teşekkür ederim bu arada. 54 abone olduk büyük ihtimalle. Belki daha da büyürüz. Bilmiyorum. Ben öylesine atıyorum videoları. Öylesine değil de böyle gelecekte baktığımda bak bunları yapmışım diye bir video atıyorum. Öyle çok fazla uzatmadan, zamanınızı almadan kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun arkadaşlar. Görüşürüz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.